Arkadaşlar hepinize selamlar. Yanında bulunduğum traktör Fiat'ın altı yüz kırk modeli. Yani Fiat'ın en kral traktörlerinden biri. Bayağı bir zamanların meşhur traktörü. Onun incelemesini çekmeye çalışacağım elimden geldiğince. Üstünde biraz kar var ama oturmaya çalışacağım. Vites geçişlerini falan göstermeye çalışacağım. Önden başlayalım arkadaşlar. Önde otuzar kilodan dört tane ağırlığımız var. Yani toplamda yüz yirmi kilo bir önde ağırlık var. Sağlı sollu iki tane aydınlatma lambamız var. Ön ızgaralarımız bu şekilde. Biraz şurası açılıyor. Aküsünü sökmüşler arkadaşlar. Aküsü yok içinde. on sekiz plaka. Burada bayağı bir her yerden neredeyse traktör gelmiş bu galeriye. Ön lastikler arkadaşlar Petlas marka on beş jant diye okudum ben. Umarım biraz silinmiş ama doğru okumuşumdur. Motoru falan bu şekilde arkadaşlar. Bayağı bir yıkatmışlar, temizlemişler bunu. Arkalarda arkadaşlar markası biraz değişik. Harvester diye ilk defa duydum. otuz jant yine. Burada da ağırlıklar elli beş kilo bir ağırlığı var arkadaşlar. Yani sağda ve solda, solda toplamda yüz on kiloluk bir lastiklerde ağırlık var. Arka tarafta arkadaşlar bir tane hidrolik güç çıkışımız mevcut. Onun dışında arkada pek de şunda işte yan kolun şeyini ayarlıyoruz. Hassasiyetini. Şöyle. Başka da şurada bir tane arka için aydınlatma lambamız mevcut. Bu traktörün her şeyi orijinalmiş arkadaşlar. Tentesine kadar. Şimdi ben biraz tentesini de göstereceğim. Şurada bir adet anahtar koymak için falan filan bir sandığımız var. Tenteyi göstereyim arkadaşlar. Tentenin zaten orijinal olduğu her halinden belli. Fren lambalarımız sağda ve solda. Onun dışında başka da egzozumuz bu şekilde. Tasarım olarak bence güzel. Onun dışında da başka söyleyecek pek bir şeyimiz yok. Yani varsa da ben göremiyorum. Şöyle bakayım. Sanıyorsam buradan arkadaşlar mazotu koyuyoruz. Buradan da aynı şekilde. Deposu kaç litre bilmiyorum. Şöyle bir üstüne oturmaya çalışacağım. Üstüne oturmayacağım aslında. Şöyle bir ayaktan bir çalışacağım.
Evet arkadaşlar. Şu an böyle. Debriyajı yani debriyajı bayağı bir yumuşak. Hatta bayağı bayağı yumuşak. İthal traktörler gibi. Ama hiç ses de yok. O yüzden bayağı bir beğendim. Frenimiz şurada, şöyle göstereyim. Şurada fren var. Şu an koltuğa oturamadım çünkü koltuk bayağı bir ıslak. Şurada da gazımız var. Gazın konumu hiç hiç iyi değil. Bayağı bir kötü gazın konumu. Vitesler arkadaşlar. Yine Fiat'ın vitesleri de Massey'den farksız vitesleri var. Bayağı bayağı iyi. Burada da takviyemiz mevcut. Onun dışında yan hidrolik kollar için ayarlar buradan. Zaten tek bir ayarı var. Şurada şöyle bir el frenimiz var. Donmuş bir şekilde havada kalmış. Şurada bir kol var arkadaşlar. Şu kolun ben ne olduğunu bilmiyorum. Yani onun dışında şurada kamper ayarımız sanırsam ki arkaya römork bağladığımızda onu kaldırmaya yarayan bir buton, yani kol mevcut. Göstergeler arkadaşlar, bu traktör yani üç yüz yirmi yedi yazıyor ama sanırsam ki zaten doğru olması imkansız. iki bin beş yüz devir saat aralığında çalışıyor. Şurada altta hararet göstergemiz ve mazot göstergemiz mevcut. Şurada sol sinyal, sağ sinyal. Burada aynı şekilde el gazımız var arkadaşlar. Özür dilerim. Sanırsam sağ sol sinyal buradan ama bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bu da aynı şekilde yukarı aşağı yapıyor ama ne olduğundan emin değilim. Bu şekilde arkadaşlar elimden geldiğince size anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Şu an traktörün göstereyim ben size de. Yani her yeri buz tutmuş durumda. Bu şekilde göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.